Of of. Hay Allah. Şuraya bak ya. Ulan evde oturup dizi mi izleyeceğiz ya? Yok abi, canım sıkılıyor benim. Millet dışarıda alemlere gidiyor. Biz evde oturmuşuz. Dizi, haber izliyoruz. İşe bak. Bir dışarı mı çıksam? Nereye gidiyorsun gerizekalı? Oralarda damsız sokmuyorlar ki. Ne diyoruz lan? Bu ne lan? Kimin küpesi bu be? Eve kız mı attık biz? Saçma sapan konuşma lan, ne kızı? Ha, Melis'in. Tabii ya, Melis'in küpesi. Hı hı. Gidip geri mi versem? Telefonunu mu aldın sanki öküz herif nereden? Gerçi evini biliyoruz. Olabilir. Tabii. Giderim hem bir iadeyi ziyaret etmiş olurum. Küpeyi veririm. Hem bakarsın bir yemeğe çıkarız. He? Oradan da bir yerlere gideriz ha? Olmaz mı? Bak olur ha. Dur bakayım. Dur bakalım dur.
Şey hocam, e, diyorum ki acaba e, birbirimizi daha yakından tanısak mı? Of, ne yaptım ben ya? Ay rezil ettim kendimi Ziya Hoca'ya. Neydi öyle o saçma sapan hareketler? Hepsi Zehra'nın yüzünden. Bir de adam benimle görüşmek istemeyecek ya. Ne geliyorsa başıma onun yüzünden geliyor. Ah Zehra, ah! Utanmaz. Bir de intihar numarası yapıp herkese kendini acındırmaya kalktı.
Allah Allah. Allah Allah. Ne oldu bu adama böyle? Bu vakitte hiçbir yere gitmezdi ki bu. Evden dışarı çıkmazdı. Evcimen adamın tekiydi. Ay çok değişti. Çok çok değişti. Başka biri.
Allah'ım ya. Nasıl da düşman gibi bakıyor. Ay bu evde aynı çatı altında yaşamak bile büyük işkence. Gördükçe o ettiği hakaretler gözümün önüne geliyor ya.
Çünkü herkes seni değil beni sevdi. Bütün erkekler. Benim suçum mu bu? Suçlu mu oldum ben bu yüzden ha? Ama niye seni istesinler ki? Niye seni sevsinler? Hangi erkek seni sevebilir bana bir söyler misin? Sen zavallının tekisin.
Hangi erkek beni severmiş ha? Göreceğiz bakalım kim zavallı.